Antik Mısır'da kehanetler krallara hayatları boyunca eşlik ederdi, ancak bu onları özgürlüklerinden mahrum bırakır mıydı? Hangisi daha önemli, bir bakalım. Kaderin senaryosu mu yoksa seçimlerin eylemi mi? Merhaba arkadaşlar. Antik Mısır'ın kader anlayışını anlatan bu videoda, kehanetler firavunlara eşlik ederdi, ancak her anı nasıl yaşayacağımız konusunda seçim özgürlüğü varlığını sürdürürdü. Devam etmeden önce, beğenin ve abone olun, burada birçok heyecan verici ve ilgi çekici şey öğreneceksiniz. Firavunların kaderi ve seçimi nasıl anladığını bilmek ister misiniz? Antik Mısır mitlerinde kehanetler firavunlara doğumdan ölüme kadar eşlik ederdi. Hayat, kaderin olay örgüsünü yazdığı bir kitap olarak algılanırdı. Ancak bu kitabın sayfaları kişinin kendi sözleri ve eylemleriyle dolu olabilirdi. Kader bir senaryodur ve seçim bir eylemdir. Bir peygamber bir düşüşü öngörse bile, bilinçli kararlar yolu değiştirebilir veya sonuçlarını hafifletebilirdi. Mısırlılar biliyordu, özgür irade, yaşama sanatıdır, kişinin kaderini anlaması ve aynı zamanda bugün kim olacağına karar vermesidir. Ne de olsa bir hükümdarın büyüklüğü kader tarafından değil, onunla nasıl karşılaştığıyla belirlenirdi. Kaderin senaryosu yazılmıştır ama oyun sizindir. Firavunlar biliyordu, özgür irade kehanetten daha güçlüdür. Peki ya siz? Kader bir fondur ama seçim hayatı sizin kılar. Duyduklarınız hakkındaki düşüncelerinizi paylaşın, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.